Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MUCOUSJOY. Bugün sizlerle birlikte Super Bear oynuyoruz. Arkadaşlar birkaç gündür video atamıyordum Super Bear'la. Bugün kovan, yani ben oyunu bitirdim. Bugün sizlerle kovan haritasını bitireceğiz. Yani son bölümü oynayacağız. Sonra da birkaç şeyler yaparız. Yani oyunu bitirmeye çalışacağız tekrardan. Ya of. Hadi. Olmadı. Allah. Çok gitmeyelim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi gidelim. Sadece oyunu bitirmeye tekrardan odaklanacağım arkadaşlar. Ve altın falan toplamaya çalışmayacağım. Zaten her şeyim neredeyse max. Şuradan şuraya atlayalım. Şu ayılara hiç bulaşmak istemiyorum. Şöyle atladık. Canım gitti. Şarjlar biraz sıkıntı ediyor beni. Oyunda. Ya gel. Gelmiyorsun ki. Gel. Gel gel. Heh. Şu an oldum. Ya abi. Kalp yok mu ya? Neyse. Sonda kalp vardı diye hatırlıyorum. Gel sen de. Of. Allah, son anda tutundu. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Çok izliyorsunuz ama hiç abone olmuyorsunuz. Ve like da atmıyorsunuz. Aha şurada kalp de var. Ne kadar like ve abone olursanız o kadar video atacağım. Chica da yakıyor. <coughs> Şöyle can alalım. Neyse altınları boş vererek. Şu mor içinde mor bal olan kavanozlara değmeyelim. Ölümcül bir şey. Allah. Allah'ım.
Gider misin? Şurada kalp vardı. Evet. Onu alalım. Şöyle ilerleyelim. Yavaş yavaş erkek er, erkek kardeşimizi yanına gidiyoruz. Burada tırtılı öldürmemize gerek yokmuş. Onu deneyeceğiz. Olursa hemen geçeriz. Bence kolay gibi. Kolay gibi diyecektim de olmadı. Neyse boş verin. Hemen tırtılın üstüne atlayıp şu ağaca tırmanalım. Yine geliyor. Hop. Bu sefer çok hızlandı. Yakalayabilirim. Hadi. Tamam, iş bitti. Şimdi o blok yükselecek. Allah, niye çıkmadın? Evet, şöyle atlayalım. Hadi. Evet. Şimdi oradan da yukarı çıkacağız. Allah, önüne bakayım. Allah'ım. Hayır. Çok az kalbim var. Şöyle yükselelim. Yükseliyoruz. Evet, kardeşimizin yanına artık yavaşça gel gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar haberiniz olsun, şurada bir kutu var. Ana bug oldu. Bu bug'ı biliyor muydunuz arkadaşlar? Ben YouTube'dan gördüm. Direkt ben kardeşimizin yanına gidiyorum. Burada konuşuyorlar. Bir de görevlerimizi de yapacağız. Kraliçe.
Nasıl? Lan hayır. Ya niye böyle oldu? Gider misin? Öleceğim. İyi kalp aldık. Çok yanlış yere. İyi kalp topladık. O ses ne ya? Çok değişik bir arı sesi. Eyvah, kalbi alamadım. Hadi. Hayır. Of. Tamam, yendik. Şimdi Chica büyüyecek. Artık kaçamazsın diyor. Ve Chica önümüze atlıyor. Evet, şimdi kardeşimizi kardeşimizle savaşacağız. Paraları takip edelim. Kıralım şöyle. İyi kalp de varmış. Ya bir gidin ya. Ya gelsene, kaçıyorsun öyle. Allah Allah. Daha yolumuz var. Şunu da kırak, rahatlayalım. Gel. Gelmiyor ki. Of, kalbimden götürdüm. Şimdi savaşacağız erkek kardeşimizle. Eyvah. Gelmedi ki. Allah.
Şu mor topu atınca ona fırlatacağız. Şimdi üzerimize gelecek ve o çukura atacağız. Arkadaşlar yine hatırlatayım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eyvah şu yine yedin. Aha. Bu birazcık zor olacak. Hadi. Eyvah kalbim az. Hayırdır? Hayırdır kardeş. Bitti. Hayır, hayır, hayır. Vurma. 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 Ya git artık. Evet. Bitti. Oyunu bitirdik arkadaşlar. Görüşürüz. Hiç ölmeden bitirdik. Evet. Kalp yok mu ya? Canım az. Seninle dövüştüğüm için özür dilerim sevgili ayıcığım. Orada kendim kendimde değildim. Kernel aklımı çeliyordu. Görünüşe bakılırsa Kernel aşağı inerken kovana çarparak patlamış. Biz bir şekilde buraya ışınlandık. Ama kardeşin muhtemelen başka yere gitti. Acaba nereye gitmiş olmalı ki? Kovan artık yok ama artık özgür olduğuma göre morbal fabrikasını kapatacağım ve krallığıma barışı geri getireceğim. Ve kurtardığın için teşekkür ederim Beyran. Herkesi kurtardığın için teşekkür ederim. Ayı köyünde toplanalım olur mu? Evet. Dünyayı kurtardık. Ya reklam. Abi reklam çıktı. Evet. Yine oyunumuzu bitirdik. Şöyle atlayalım. Daha görevlerimizi de yapacağız arkadaşlar. Günlük görevimizi. Evet şöyle altınlarımızı toplayalım. Beleş severiz. <laughs> Aa, Türk İş, Türkçe, Desire Özgür. Artık altın mı versin oyun? Teşekkürler oynadığınız için. Emoji. Güzel. Evet, artık erkek kardeşimiz. Acaba diyordu ya başka yere gitti diye. Acaba nereye gitti erkek arkadaşımız? Dünyayı kurtardık Chica'yla beraber. Bir arkadaşlar şurada erkek, erkek kardeşimizin barındığı yer var. Videolardan görüyorum. Acaba burada mı yine? Cık, değilmiş. Allah. Evet, kutlamalara gidelim artık. Ve ikinci kez oyunu bitirdim. Burası kesinlikle benim için çok sıkıcı. Burası kesinlikle benim için çok sıcak. Evet, sen Kar Vadisi'nde yaşadığın için arkamdaki taş düzlüğe bir göz atın. Kostümlerinizi orada değiştirebilirsiniz. Evet. Şöyle çıkardığım şeylere bakalım arkadaşlar. Ha, şu anda kutlamalar olduğu için olmuyor. Yağmur yağarken bir kaplumbağa ne, nereye gider? Kabukçuya. Anlamadım. Bir tane köstebek vardı burada. Kar Vadisi'ndeki köstebek mağarasını açtık. Neyse tamam artık ben ben gidiyorum. Hadi bay bay. Şöyle çık git yapalım. Şimdi geri Ay köyüne dönelim. Tamam, kutlamalar bitti. Ya reklama başlayacağım ama bitti mi kutlamalar? Evet. Şimdi size neler var bende onları göstereceğim. Şöyle tacımız var. Bir tane büyük kulaklığımız. Bir tane şövalye. Şu, şu dursun. Cadı şapkası da varmış. Böyle göstereyim size. Bir de bubble, bubble kafa var.
Bunlar var. Bunu e, şeyden aldım. Köstebek mağarasından. Evet, kaslı vücudumuz var. Ayılardan da bunlar var. Altın ayı var. Bir de böyle işte. Bir de böyle çıkamız. Kozmik çıka en sevdiğim. Neyse şimdi görevleri yapalım, sonra videoyu kapatacağız arkadaşlar. Ha, bunu bir kazanalım. Sonra videoyu kapatacağım. Ne diyor? Araba yarışı görevine hoş geldin. Sırayla halkadan geçerek bir dolaşma. Tamam, anladım. Allah, bu niye hızlı bizden? Bu haksızlık ama abi. Hı.
Sefa'ya bir Wi-Fi şifresini ver. Hadi.
Bilmiyorum ki Wi-Fi'ni.
Nasıl Wi-Fi? Oğlum şey işte. Ne saçmaladım. En alttaki. Şifre şifre. Sefa ver Kerem yazsın ablacığım. Babanın çorabından getirsin amca. Abi babanın çorabı.
Bak ben bunu çıkarttım.
Allah hayır hayır.
Eski hesabımda olan şeyi çıkarttım.
Ya yine başlayacağız arkadaşlar. Yine başlayacağız. Ya ye reklam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bas bas. Hadi. Baksanıza arkadaşlar, biz bunu geçemeyiz. Bu hopluyor, zıplıyor. Hadi. Ya. Ya of. Olmuyor. Hadi. Hadi. Hayır, hayır. Ya of. Yapamadık. Ta tavşan nerede? Ben neredeyim ya? Ya abi geçemiyoruz. Neyse arkadaşlar, ben bunu yapamıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.